Şimdi öncelikle bu yıl sınavda çıkan yazarlarımızın kanalımızda hazırladığımız videolarını beraber izleyelim. Daha sonra da sınavda çıkan yazar eser sorularını birlikte saniyeler içinde çözelim.
Hikayemiz sisli bir havada, sisimizi burada görebiliyoruz, sisli bir havada ve bir çarşıda geçmektedir arkadaşlar. İşte bu çarşıda burada duran hasta çocuk, hasta çocuk bir içim suya muhtaçmış. Ve bir kişi ona yardım etmek için su getirmiş. Çocuk bir içim su alabilmek için suya yöneldiğinde bir defter düşürmüş. Bu defter Rubab-ı Şikeste marka olan ve yalnızca Haluk'un çocukluğunda üretilen bir deftermiş. Haluk dediğimiz buradaki kişi tam o sırada oradan geçmekteymiş ve bu defterin kendisine ait olduğunu, yani Haluk'un defteri olduğunu fark etmiş. Çünkü içine de baktığında çocukluğunda Şermin'e dair yazdığı, çocukluk aşkı Şermin'e dair yazdığı şeyleri ve millet şarkısı ile ilgili yazdıklarını görmüş. Bu millet şarkısı eskiden beri, yani tarihi kadimden beri bütün balıkçıların bildiği bir şarkıymış. Arkadaşlar burada balıkçımızı görebiliyoruz. Bütün balıkçılar bu millet şarkısını bilirmiş. İşte tam o sırada Haluk bu balıkçılar millet şarkısını söylerken bir yandan da defteri incelerken çocukluk aşkı Şermin'le karşılaşmış. İşte bütün bunların tesadüf olamayacağını düşünen, fikreden Haluk, fikreden Haluk, bütün bunların tesadüf olamayacağını fikreden Haluk artık Şermin'e açılmaya karar vermiş. Hikayemizdeki eserlerimiz Sis, Hasta Çocuk, Bir İçim Su, Rubab-ı Şikeste, Haluk'un Çocukluğu, Haluk'un Defteri, Millet Şarkısı, Tarihi Kadim, Balıkçılar ve Şermin'dir. Yine yazarımızın ismi olan Tevfik Fikret'i de hikayemizdeki Haluk'un olayların tesadüf olamayacağını fikretmesinden aklımıza getirebiliriz arkadaşlar. Şimdi de hikayemizdeki eserlerin soru cevap yöntemiyle üzerinden geçelim. Arkadaşlar ilk sorumuz, hikayemizde hava durumu nasıldı? Hava durumu nasıldı hatırlıyoruz değil mi? Hava durumu yani hava sisliydi, sis. Sis arkadaşlar hikayemizdeki şiir türündeki eserimizdir. Zaten şunu da en baştan belirtelim. Servet-i Fünun şairlerinden olan Tevfik Fikret'in hikayemizdeki tüm eserleri şiir türündedir. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz. Çarşıdaki çocuğun sağlığı nasıldı peki? Hikayemizde çarşıdaki çocuğun sağlığı nasıldı? Hastaydı. Yani eserimizin adı da Hasta Çocuk'tu. Çok güzel. Devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz.
Buradaki hikayemizde hasta çocuk neye muhtaçtı peki? Hasta çocuk neye muhtaçtı? Suya muhtaçtı. Eserimizin adı da Bir İçim Suydu. Çok güzel, hepimiz hatırladık yine. Devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz. Defterin markası neydi peki? Defterin markası neydi? Çocuk suya yönelirken bir defter düşürmüştü. Defterin markası da Rubab-ı Şikeste'ydi tabii ki. Yine hepimiz hatırladık. Evet, çok güzel, devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz. Rubab-ı Şikeste defteri ne zaman üretiliyordu? Rubab-ı Şikeste defteri tabii ki de Haluk'un çocukluğu. Evet, devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz. Defter kimin defteriydi peki? Tabii Rubab-ı Şikeste defteri, Haluk'un çocukluğunda üretilen defter tabii ki de Haluk'un defteriydi. Kimin defteri olacak başka? Hepimiz biliyoruz bunu. Evet, bir diğer sorumuz. Hikayemizde yine Haluk'un çocukluk aşkının ismi neydi? Hikayemizde Haluk'un çocukluk aşkının isminde, hatta defterinde de baş harfi yazıyordu, Ş harfi yazıyordu, Şermin'di. Şermin de bir diğer eserimiz. Evet, devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz. Haluk'un defterinde hangi şarkı yazıyordu peki? Hangi şarkı yazıyordu? Bir de Millet şarkısı yazıyordu değil mi? Millet şarkısı da yine bir diğer eserimizdir. Evet, çok güzel. Yine bir devam ediyoruz. Bir diğer sorumuzda Millet şarkısı hangi tarihten geliyordu? Hangi tarihten geliyordu? Eskiden geliyordu. Yani tarihi kadimden geliyordu. Bunu da hepimiz biliyoruz. Evet, çok güzel. Yine devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz. Millet şarkısını kimler biliyordu? Bu da son sorumuz arkadaşlar. Millet şarkısını bilenler de tabii ki de balıkçılardı. Bir de buradaki eserlerimizi tablo halinde inceleyelim şimdi de. Arkadaşlar, fark ettiğiniz gibi Haluk'un defteri, Rubab-ı Şikeste ve Şermin eserlerinin yıldızlı eserler olduklarını görebiliyoruz. Ama tabii ki biz yine bütün eserlerimize aşina olmalıyız. Evet arkadaşlar, peki hikayemizde yazarımızın ismini aklımıza nasıl getirecektik? Hikayemizde Haluk olayların tesadüf olmadığını fikrediyordu. Fikretmesinden Tevfik Fikret'i aklımıza getirecektik. Mükemmel.
Şimdi A Y T iki bin yirmi dört sorumuzu inceleyelim. Hüseyin ve Şeyma arasında geçen bir diyalogumuz var. Hüseyin, İstanbul'u anlatmak Türk edebiyatçıları için bir mihenk taşı olsa gerek. Hemen aklıma Nedim'in bu şehri İstanbul gibi müslü bahadır, bir sengine yekpare acem mülkü fedadır beyti geliyor. Şeyma, gerçekten de İstanbul hem tarihi hem de tabiatıyla paha biçilemez bir şehir. Peki İstanbul her zaman böyle güzel mi anılır Türk edebiyatında? Hüseyin, hayır, bazıları İstanbul'un büyüklüğünden ve azametinden etkilenerek yalnızlık, korku ve acılarını bu şehirle özdeşleştirmiştir. Mesela Sis şiirinde bla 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 İstanbul'a kendi ruh halinden kaynaklanan karamsar bir perspektifle yaklaşır. İstanbul onun şiirinde pek çok olumsuz imgeyle yer alır.
Sorumuza bakalım. Bu diyalogta boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diyor. Evet, biraz önceki videoyu izleyen arkadaşlar böyle bir soruyla karşılaştığında anında yapıştıracağı cevabı Tevfik Fikret olacak. Neden? Çünkü burada sis şiiri, sis şiirini hikayemizde, hikayemizin sisli bir ortamda geçmesinden hatırlayacaktık. Sis Tevfik Fikret'in eseriydi. Çok iyi arkadaşlar. Evet, şimdi diğer bir hikayemizin videosuna geçelim ve bu yıl çıkan başka bir soruyla devam edelim.
Hikayemiz Nur Baba adlı karakterin başından geçmektedir. Kendisi burada beyaz sakalı ve fesiyle karşımızda. Nur Baba Ankara'da kiralık konakta yaşamaktaymış. Zoraki diplomatlığın ve politikada kırk beş yılın ardından bir yanlış anlaşılmadan dolayı yaban diyarlara bir sürgüne gönderilmiş. Yaban diyarlara bir sürgüne gönderilmiş. Nur Baba gençlik ve edebiyat hatıralarını bu sürgünde hatırlar ve gençliğinde dinlediği hep o şarkıyı, burada plağımızı görüyoruz, hep o şarkıyı tekrar dinlermiş. Nur Baba'ya gençliğinde kara sakallarından dolayı Kara Osman derlermiş. Bir gün bir serencam, yani ilginç bir olay yaşanmış. Sağanak yağışın yağdığı o günde Sodom ve Gomorre ile Nirvana yabanları, burada kendileri karşımızda, Sodom ve Gomorre ile Nirvana yabanları Nur Baba'ya saldırı düzenlemişler. Buradaki Nur Baba'nın arkadaşı Ahmet Haşim yabanları hemen fark edip Nur Baba'yı uyarmış ve ikisi beraber bu saldırıya karşı çıkmışlar ve yabanları def etmişler. Bu olay onlara milli savaş hikayeleri ve Atatürk'ü hatırlatmış. Hikayemizdeki eserlerimiz Nur Baba, Ankara, Kiralık Konak, Zoraki Diplomat, Politikada kırk beş Yıl, Bir Sürgün, Gençlik ve Edebiyat Hatıraları, Hep O Şarkı, Bir Serencam, Sağanak, Sodom ve Gomorre, Nirvana, Yaban, Ahmet Haşim, Milli Savaş Hikayeleri ve Atatürk'tür. Yazarımızın ismi olan Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nu da buradaki Nur Baba'nın gençliğindeki kara sakallarından dolayı Kara Osman lakabından aklımıza getirebiliriz. Şimdi de arkadaşlar hikayemizin üzerinden sorularımızla geçelim. İlk sorumuz, hikayemizde olaylar hangi karakterin başından geçmekteydi? Ana karakterimiz kimdi? Hangi babaydı? Evet, tabii ki Nur Baba'ydı. Nur Baba eseri hikayemizdeki roman türündeki eserimizdir. Çok güzel bir diğer sorumuz, hikayemizde Nur Baba hangi şehirde yaşamaktaydı?
Bunu da hepimizin hatırladığına eminim. Hangi şehirdi? Ankara'ydı değil mi? Ankara eseri de yine roman türündeki eserimizdir. Peki Nur Baba nasıl bir konakta yaşıyordu? Evet, Ankara'da yaşıyordu ama Ankara'da nerede yaşıyordu? Bir konakta yaşıyordu. Burası kiralık konaktı. Kiralık Konak eseri de yine roman türündeki eserimizdir. Ve bir diğer sorumuz, Nur Baba'nın zoraki olarak yaptığı mesleği neydi? Bu da aklımızda. Zoraki olarak yaptığı meslek tabii ki zoraki diplomatlıktı. Zoraki Diplomat eseri anı türündeki eserimizdir. Harika. Sonraki sorumuz, Nur Baba politikada kaç yılını geçirmişti? Kaç yıldı arkadaşlar? Neredeyse yarım asırdı. kırk beş yıldı değil mi? Politikada kırk beş yıl eseri de yine anı türündeki bir başka eserimizdir. Peki arkadaşlar, hikayemizde yanlış anlaşılmadan dolayı ne olmuştu? Yanlış anlaşılmadan dolayı Nur Baba'ya ne olmuştu arkadaşlar? Ne olmuştu? Bir sürgüne gönderilmişti değil mi? Bir sürgün eseri de yine roman türündeki eserimizdir. Peki Nur Baba sürgüne hangi diyarlara gönderilmişti? Nereye gönderilmişti arkadaşlar? Hangi diyarlardı burası? Yaban diyarlarıydı tabii ki. Yaban eseri de bir diğer roman türündeki eserimizdir. Bir başka sorumuz, hikayemizde Nur Baba bu sürgünde hangi hatıralarını hatırlıyordu? Bunlar hangi iki hatıraydı? Hangileriydi? Gençlik ve edebiyat hatıralarıydı. Gençlik ve edebiyat hatıraları da adı üzerinde anı türündeki bir diğer eserimizdir. Devam ediyoruz. Hikayemizde Nur Baba hangi şarkıyı dinliyordu? Sürgünde bir yandan gençlik ve edebiyat hatıralarını hatırlıyor, bir yandan da hangi şarkıyı dinliyordu? Gençliğinde dinlediği hep o şarkıyı dinliyordu değil mi arkadaşlar? Hep o şarkı eseri de roman türündeki eserimizdir. Bir diğer eserimizin sorusu, sürgünde bir gün ne yaşanmıştı? İlginç bir olay yaşanmıştı. Yani ne yaşanmıştı demiştik arkadaşlar? Tabii ki de bir serencam yaşanmıştı. Bir serencam eseri hikayemizdeki öykü türündeki eserimizdir. Peki arkadaşlar, serencamın yaşandığı gün hava nasıldı? Yağmurluydu. Nasıl bir yağmurdu bu? Sağanak yağmurdu. Sağanak eseri de hikayemizdeki tiyatro türündeki eserimizdir. Harika arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, hangi yabanlar Nur Baba'ya saldırı düzenlemişlerdi? Resmimizde de görmüştük. İki farklı giysileriyle kendilerini görmüştük. Kimdi bunlar? Biri Sodom ve Gomorre'ydi, diğeri de Nirvana'ydı. Arkadaşlar, Sodom ve Gomorre eseri roman türünde, Nirvana eseri tiyatro türündeki eserimizdir. Çok güzel. Devam ediyoruz. Hikayemizde Nur Baba'ya kim yardım etmişti? Kimdi arkadaşlar bu kişi? Nur Baba'nın arkadaşıydı. Fotoğrafı da vardı. Evet, tabii ki Ahmet Haşim'di. Ahmet Haşim eseri de monografi türündeki eserimizdir. Ve son sorumuz, yaşanan olay neleri hatırlatmıştı? Ahmet Haşim ve Nur Baba yabanları defetmişlerdi ve onlara bu olay neyi hatırlatmıştı?
Hem milli savaş hikayelerini hem de tabii ki Atatürk'ü hatırlatmıştı. Milli Savaş Hikayeleri öykü türündeki, Atatürk eseri de monografi türündeki eserimizdir. Tebrikler arkadaşlar, pekiştirme sorularımızla da eserlerimizi iyice öğrenmiş olduk. Şimdi de eserlerimizin türlerini tablo halinde görelim. Buradaki roman türündeki eserlerimiz Nur Baba, Ankara, Kiralık Konak, Yaban, Bir Sürgün, Hep O Şarkı, Sodom ve Gomorre, öykü türündeki eserlerimiz Bir Serencam ve Milli Savaş Hikayeleri, tiyatro türündeki eserlerimiz Sağanak ve Nirvana, anı türündeki eserlerimiz Zoraki Diplomat, Politikada kırk beş Yıl, Gençlik ve Edebiyat Hatıraları, monografi türündeki eserlerimiz ise Atatürk ve Ahmet Haşim'dir. Arkadaşlar buradaki roman türündeki eserlerimizden Nur Baba, Kiralık Konak, Yaban, Hep O Şarkı ve Sodom ve Gomorra eserlerinin yıldızlı eserlerimiz olduğunu görebiliyoruz. Bu eserlerin bir önceki yıllardaki sınavlarda üzerine durulmuş eserler arasında olduğunu biliyoruz. Peki arkadaşlar, hikayemizden yazarımızın ismini aklımıza nasıl getirecektik? Nasıl getirecektik arkadaşlar? Hepimizin yine hatırladığı gibi hikayemizde Nur Baba adlı bir karakterimiz vardı. Nur Baba'ya gençliğinde kara sakallarından dolayı ne diyorlardı? Tabii ki Kara Osman diyorlardı. Kara Osman'dan Kara Osmanoğlu'nu, Yakup Kadri Kara Osmanoğlu'nu aklımıza getirebilirdik. Çok güzel arkadaşlar.
Hikayemizi dinlediğimize göre şimdi sorumuzu inceleyebiliriz. Sorumuza göre bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bakalım, edebiyat hayatına sanat şahsi ve muhteremdir düşüncesiyle adım atan sanatçı, Türk toplumunun maruz kaldığı sosyal ve siyasi şartların etkisiyle bu görüşünü değiştirir. İlk döneminde tiyatro, hikaye ve mensur şiir türünde eserler verdikten sonra roman ve hatıralarını yayımlar. Romanlarında Türk toplumunun bin dokuz yüz sekizden bin dokuz yüz ellilere kadarki sosyal ve siyasal değişimini farklı boyutlarıyla ele alır. Anamın Kitabı, Gençlik ve Edebiyat Hatıraları gibi kitaplarında ise kişisel hayatında etki bırakmış şahıs ve hatıraları anlatmıştır. Evet, bu parçada söz edilen sanatçıyı biz saniyeler içinde hatırlayacağız. Çünkü hikayemiz vardı bizim ve bu hikayeye göre Nur Baba yaban diyarlara sürgüne gönderilmiş, orada gençlik ve edebiyat hatıralarını hatırlamıştı. Evet, gençlik ve edebiyat hatıraları Yakup Kadri Karaosmanoğlu hikayemizde yer almaktaydı. Bu da yine videomuzu izleyen arkadaşlarımızın saniyeler içinde çok hızlı bir şekilde yapabileceği bir soruydu. Çok iyi. Hızla bir diğer hikayemize geçiyoruz.
Arkadaşlar, hikayemizin ismi Destansı Arkadaşlık. Evet.
Hikayemiz zamanın birinde dağlarca ünlü olan üç arkadaşın destanlarını konu edinmektedir. Bu arkadaşlardan burada Yeniçeri kıyafetleriyle görmüş olduğumuz arkadaş İstanbul'un fethine katılmış ve şehit olmuş ve adına İstanbul Fetih Destanı yazılmış. Bir diğer buradaki arkadaş Çanakkale Savaşı'na katılmış, şehit olmuş ve onun adına da Çanakkale Destanı yazılmış. Çakır adındaki üçüncü arkadaş ise Kurtuluş Savaşı'nda şehit olmuş ve onun adına da Çakır'ın Destanı yazılmış. Bu üç savaşta da Batı'nın yaşadığı acı, Batı acısı epey büyük olduğu için Batı yıllardır bu savaşları unutamamış. Havaya çizilen dünyada, havaya çizilen dünyada üç şehit olan arkadaşın destanı, üç şehitler destanı olarak anılır olmuş. Bu destan o kadar meşhur olmuş ki Sivaslı Karınca, Sivaslı Karınca dahil herkes bu destanı işitmiş.
Hikayemizdeki eserlerimiz İstanbul Fetih Destanı, Çanakkale Destanı, Çakır'ın Destanı, Batı Acısı, Havaya Çizilen Dünya, Üç Şehitler Destanı ve Sivaslı Karınca'dır. Yazarımızın ismi olan Fazıl Hüsnü Dağlarca'yı da hikayemizdeki üç arkadaşın dağlarca meşhur olmasından aklımıza getirebiliriz.
Arkadaşlar şimdi isterseniz eserlerimizin üzerinden sorularımızla geçelim. İlk sorumuza bakalım. Yeniçeri kıyafetli arkadaş için hangi destan yazılmıştı?
Evet, hikayemizdeki arkadaşlardan ilki için yazılan destan tabii ki İstanbul Fetih Destanı'ydı. İstanbul Fetih Destanı hikayemizdeki tüm eserlerimiz gibi şiir türündedir arkadaşlar.
Bir diğer sorumuza bakalım. Çanakkale Savaşı'na katılan arkadaş için hangi destan yazılmıştı?
Evet, Çanakkale Savaşı'na katılan arkadaşımız için yazılan destan, evet, adı üzerinde Çanakkale Destanı'ydı. Çok güzel.
Peki arkadaşlar, hikayemizde Çakır için hangi destan yazılmıştı?
Bunu da hepimiz biliyoruz, hemen söyledik. Tabii Çakır için yazılan destan da Çakır'ın destanıydı.
Peki hikayemizde bu savaşlarda kimin acısı epey büyük olmuştu?
Evet, üzülen bir suratımız vardı hikayemizde resim olarak ve bu Batı'nın acısı demiştik. Batı acısı da yine şiir türündeki bir diğer eserimiz.
Bir diğer eserimizin sorusuna bakalım. Üç şehit olan arkadaşın destanı nasıl anılıyordu?
Üç şehit olan arkadaşın destanı hepimizin bildiği gibi Üç Şehitler Destanı demiştik. Üç Şehitler Destanı da bir diğer şiir türündeki eserimizdir.
Peki arkadaşlar, hikayemizde Üç Şehitler Destanı hangi dünyada anılıyordu?
Hangi dünyaydı bu? Nereye çizilen demiştik? Havaya çizilen dünya demiştik. Evet, eserimizin adı Havaya Çizilen Dünyaydı. Çok güzel.
Harikasınız arkadaşlar. Son sorumuza da bakalım. Üç Şehitler Destanı'nı nereli karınca bile duymuştu?
Evet, hangi şehirdi? Yine hepimizin aklında. Tabii ki Sivaslı Karınca bile duymuştu. Sivaslı Karınca da yine şiir türündeki bir diğer eserimiz.
Şimdi de eserlerimizi tablo halinde görelim. İstanbul Fetih Destanı, Çanakkale Destanı, Çakır'ın Destanı, Batı Acısı, Havaya Çizilen Dünya, Üç Şehitler Destanı ve Sivaslı Karınca.
Arkadaşlar, buradaki İstanbul Fetih Destanı, Çanakkale Destanı, Havaya Çizilen Dünya ve Üç Şehitler Destanı eserlerinin yıldızlı eserlerimiz olduğunu görüyoruz ve bu eserlerin önemli eserlerimizden olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Çok güzel. Peki arkadaşlar, hikayemizden yazarımızın ismini aklımıza nasıl getirecektik?
Hikayemizde üç arkadaşın dağlarca ünlü olmasından Dağlarca'yı, Fazıl Hüsnü Dağlarca'yı bu şekilde aklımıza getirecektik.
Şimdi de A Y T iki bin yirmi dört sınavının bir diğer sorusuyla devam edelim. Bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, parçamıza bakalım. Uzun sanat yaşamı boyunca deneyici yaklaşımıyla Türk dili ve şiirine pek çok yeni öge kazandırmayı başaran sanatçı, kendini sürekli yenilemesini bilmiştir. Milli romantik duyuş tarzından çocukların dünyasına, bireyin içsel çatışmalarından toplum sorunlarına kadar her konuyu ele almıştır. Havaya Çizilen Dünya, Çakır'ın Destanı ve Üç Şehitler Destanı gibi ilk dönem şiir kitaplarında çoğunlukla dörtlüklere, ölçülü ve uyaklı söyleyişlere yer veren sanatçı, Toprak Ana kitabından itibaren daha çok beşlik ve altılık bentlere başvurur. Evet, parçada yer alan eserleri biz biraz önce görmüştük. Orada hikayemizde dağlarca ünlü üç arkadaş vardı ve bu üç arkadaşın destanları vardı. Çakır şehit olduktan sonra onun için Çakır'ın destanı yazılmıştı ve havaya çizilen dünyada bu üç arkadaşın destanları Üç Şehitler Destanı olarak anılıyordu. Çünkü bu üç arkadaş da farklı savaşlarda şehit olmuşlardı ve bu üç arkadaş Hikayenin başında söylemiştik, onlar dağlarca ünlüydü. Yine resmetmiştik bu dağları hikayemizde ve buradaki sorumuzun doğru cevabı Fazıl Hüsnü Dağlarca olacak ve hikayemizi izleyen arkadaşlarımızın yine çak diye yapacağı bir soruydu bu. Ve bu yılın son yazar eser sorusuyla şimdi devam edeceğiz.
Hikayemize göre hiç parası olmayan Muhsin Bey araba sevdasına tutulmuş. Burada Muhsin Bey'in M B plakalı almak istediği aracı görebiliyoruz. Gözleri fal taşı gibi açılmış, onu hayal etmekte, aracını hayal etmekte Muhsin Bey. Ermiş kişiler zemzeme nasıl düşkünse Muhsin Bey de öyle bu arabaya düşkünmüş, arabaya sevdalıymış. Ancak hiç parası olmadığından nasıl para kazanabileceğini uzun süre düşünmüş Muhsin Bey. Uzun süre tefekkür etmiş ve en sonunda bu arabaya kavuşmak için, yani vuslata ermek için kitap yazıp satmaya karar vermiş. Ancak Muhsin Bey'in bilgisayarı da çok eskiymiş. Şebap marka olan bu bilgisayar eski bir arkadaşından yadigar kalmış ona. Ve bu bilgisayarın ek RAM'e ihtiyacı varmış. RAM'i yeterli değilmiş ve ek RAM'e ihtiyacı varmış. Burada RAM'imizi görebiliyoruz. Ve bunu da alacak Muhsin Bey'in parası olmadığından planları suya düşmüş. Hikayemizdeki eserlerimiz sırasıyla Muhsin Bey, Araba Sevdası, Zemzeme, Tefekkür, Vuslat ve Yadigar-ı Şebap'tır. Arkadaşlar, hikayemizden yazarımızın ismini bilgisayarın ek RAM'e ihtiyacı olmasından, ek RAM'e ihtiyacı olmasından yazarımız Recaizade Mahmut Ekrem'in ismini aklımıza getirebiliriz. Şimdi de hikayemizdeki eserlerin ve türlerin soru cevap yöntemiyle üzerinden geçelim. İlk sorumuz arkadaşlar, hikayemizde hiç parası olmayan kişi kimdi? Hiç parası olmayan kişi kimdi? Hatırlıyoruz tabii ki de Muhsin Bey değil mi? Muhsin Bey arkadaşlar öykü türündeki eserimizdir. Çok güzel. Evet, bir diğer sorumuz. Muhsin Bey hangi sevdaya tutulmuştu? Hangi sevda? Tabii ki de araba sevdası. Araba sevdası da arkadaşlar edebiyatımızdaki ilk realist romandır. Bunu da aklımızda tutmakta fayda var yine. Evet, çok güzel, devam ediyoruz. Erenler hangi içeceğe sevdalıydı? Erenler hangi içeceğe sevdalıydı? Tabii ki de zemzeme değil mi? Zemzeme de eleştiri türündeki eserimizdir. Evet, devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz, Muhsin Bey uzunca bir süre ne yapmıştır? Muhsin Bey uzunca bir süre düşünmüş, para bulabilmek için tefekkür etmiş değil mi? Tefekkür etmiş. Tefekkür de arkadaşlar şiir türündeki eserimizdir. Evet, çok güzel. Bir diğer sorumuz, Muhsin Bey neden kitap yazmaya karar vermişti? Arabasına kavuşabilmek için değil mi? Kavuşabilmek yani vuslata erebilmek için değil mi? Vuslat. Vuslat da tiyatro türündeki eserimizdir arkadaşlar. Çok güzel devam ediyoruz. Bir diğer sorumuz. Muhsin Bey hangi bilgisayarı kullanmaya çalışmıştı peki? Hikayemizde Muhsin Bey hangi bilgisayarı kullanmaya çalışmıştı? Tabii ki de Yadigarı Şebap değil mi? Şebap marka eski bir arkadaşından yadigar kalmış bir bilgisayar demiştik. Yadigarı Şebap. Burada da Yadigarı Şebap yine şiir türündeki eserimizdir. Bir de buradaki eserlerimizi tablo halinde beraber inceleyelim. Buradaki roman türündeki eserimiz Araba Sevdası, öykü türündeki eserimiz Muhsin Bey, tiyatro türündeki eserimiz Vuslat, şiir türündeki eserlerimiz Tefekkür ve Yadigar-ı Şebap ve eleştiri türündeki eserimiz ise Zemzeme'dir. Arkadaşlar burada edebiyatımızdaki ilk realist roman olan Araba Sevdası'nın yıldızlı eserimiz olduğunu görebiliyoruz. Bunun da önceki yıllardaki sınavlarda üzerinde durulmuş bir eser olduğu anlamına geldiğini biliyoruz tabii ki de. Evet, peki arkadaşlar hikayemizde yazarımızın ismini aklımıza nasıl getiriyorduk? Bunu da hatırlıyoruz değil mi? Yazarımızın ismini bilgisayarın RAM'i yeterli değildi. Yani Ekrem'e ihtiyacı vardı değil mi? Ekrem'den aklımıza Recaizade Mahmut Ekrem'i, Ekrem'i aklımıza getirecektik değil mi? Çok güzel.
Sorumuzu inceleyelim. Sorumuza göre bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza bakalım. Mektebi Mülkiye'de başlayan hocalığı ile edebiyat çevrelerinde üstad olarak tanınan sanatçı, edebiyat üzerine değerlendirmeler yaparken batılı yazarlardan büyük ölçüde etkilenir. Sanat eserinin olgunluğunda tek unsur olarak güzelliği görür. Ona göre edebiyatta ve özellikle şiirde bu güzellik unsurunu ortaya çıkaracak olan da üslup ve muhtevadır. Eski şiir tarzının daha çok şekil üzerindeki değişmelerine örnek olabilecek nitelikteki şiirlerinden oluşan Name-i Seher'den sonra Yadigar-ı Şebap ile muhtevada bir yeniliğe yönelmiş gibidir. Evet, bu parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Evet, kolaylıkla hatırlayabileceğiniz gibi biraz önceki hikayemizde Muhsin Bey'e Şebap marka bir bilgisayar bir arkadaşından yadigar kalmıştı. Ve bu yadigar kalan arkadaştan yadigar kalan Şebap marka bilgisayarın ek RAM'e ihtiyacı vardı. Evet, donanımı yeterli değildi ve RAM olarak ek RAM'e ihtiyacı vardı. Ve burada da hikayemizde Recaizade Mahmut Ekrem'in eserlerini görmüştük. Yadigar-ı Şebap eseri de bunların arasındaydı.